Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve selleme ala Rasulihi Muhammed Taha'l Emin. Es-Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretlerinin şeytanın hilesine karşı Allah'ı tevhid etmesi. Recep Eddari şöyle anlatmıştır. Hicretin altı yüz on altıncı yılında Şam'da Es-Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretlerinin oğlu Şeyh Musa'dan dinledim. Şöyle anlatıyordu. Babam Es-Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri bir gün buyurdular ki, bir vakit beriyeye yani çöle çıkıp orada bir müddet inzivada yani yalnızlığa çekildim. İçecek su bulamadığımdan susuzluğum son hadde varmıştı. Allahu Teala'ya duada bulundum. Üzerime bir bulut gönderdi. O buluttan yağmur yağdı. Kana kana su içtim. Abdest aldım, namaz kıldım. Sonra bir parıltı ve onun içinde bir suret görür gibi oldum. O suret bir yönde, bir mekandan bana şöyle seslendi. Ey Abdülkadir! Ben senin Rabbin ve Halikinim. Üzerinden farziyetleri kaldırdım. Senin için muharrematı yani haramları ve senden başkaları için haram kıldığım şeyleri sana helal kıldım. Ben hemen Eûzu billahi mineşşeytanirracim dedim ve yanımdan git mel'un iblis diye onu kovdum. Sonra gördüğüm o ışıltı nur zulmete döndü ve o suret bir duman gibi oldu. Nihayet yine beni ucub günahına, kendini beğenme günahına düşürmek için şöyle hitap ederek dedi ki, Ey Abdülkadir, sen ilmin ve yüksek marifetin ve hakikatin vufukunla benim vesvesemden ve aldatmamdan kurtuldun. Ben şimdiye kadar sadece ibadet eden, ibadete çekilen tasavvuf ehlinden yetmiş kişiyi bu şekilde kandırıp doğru yoldan çıkarmıştım dedi. Ben de ona, ey mel'un, benim senin vesveselerinden, hilelerinden kurtulmam ancak alemlerin Rabbi olan Allah'ın fadlı, lütfu ve ihsanı iledir diye cevap verdim.
Babam Es-Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretlerine bunun şeytan olduğunu nasıl bildiniz efendim diye sordukları zaman Es-Seyyid Abdülkadir Geylani, babam şöyle dedi onlara: Şeytan bir mekanda idi, bir yönde idi. Yüce Allah ise mekanlardan münezzehtir. Onun mekanı yoktur. Hiçbir şey yaratmadan önce ezelde mekansız olarak var idi. Her şeyi yarattıktan sonra da Allah değişmez, mekansız olarak mevcuttur. İblis bir nur, ışıltı suretinde geldi. Nuru ve sureti yaratan Allah'tır. Allahu Teala hiçbir şeye benzemez ki. Şeytan benimle ses ile konuştu. Allah'ın kelamı ise ezeli, ebedi, tek bir kelamdır. Yaratılmışların kelamı gibi sesle, harfle, lügatle değildir. Sonra Allahu Teala Muhammed Aleyhisselam'ın üzerinden farziyetleri kaldırmamıştır. Ben kim oluyorum ki benim üzerimden kalkmış olsun? Ve bir de şu var ki şeytan sana haramları helal kıldım sözünden de anladım ki bu mel'un olan iblistir, şeytandır diye buyurdu. Rabbim bizleri şeytanın vesveselerinden muhafaza eylesin. Rabbim bizleri tevhid ilminde güçlü, kuvvetli olan kimselerden eylesin inşallah. Es'elullaha li ve lekum husnel ameli vel hitam.